Uçak gemisi yarışlarında Çin ve ABD. Çin, Fujian adını verip ürettiği uçak gemisini tanıttı. Bu Çin'in 3. uçak gemisi oldu. Ancak ilk iki uçak gemisinden oldukça farklı. Peki nasıl farklı? Çin'in ilk uçak gemisi Liaoning 1998'de Ukrayna'dan satın alınmış ve 2012'de güncellenmiş, tabiri caizse ikinci el bir Sovyet dönemi gemisiydi. İkinci gemi olan Aralık 2019'da hizmete giren ve ilk yurt içinde inşa edilen gemi olan Shandong ise bu gemiden elde edilen ve öğrenilen teknolojilerle üretildi. Böylece Çin'in ilk iki uçak gemisi deniz gücünü artırmış olsa da yetenekleri hala toplam 11 gemiye sahip olan ABD'nin çok gerisindeydi. Ayrıca hem Liaoning hem de Shandong eski Sovyet teknolojisine dayanıyordu. Bu iki uçak gemisi uçakların hafif bir rampadan kalktığı kayakla atlama, fırlatma sistemini kullanırken ABD gemileri uçaklarını fırlatmak için daha gelişmiş bir mancınık sistemi kullanıyordu. Mancınıklarla fırlatılan uçaklar daha hızlı ve daha fazla miktarda yakıt ve mühimmatla havaya uçabiliyor, bu da onlara rakiplerine göre bir avantaj sağlıyordu. Üçüncü uçak gemisi olacak olan Fujian'da ise bu ve buna benzer birçok özelliğin ABD gemilerinde olan teknolojilere göre üretildiği belirtilmektedir. Eğer bu gerçekleşmiş ise Çin askeri açıdan ABD'ye bir miktar daha yakınlaşmış olacaktır. Ayrıca Fujian adının özel bir önemi vardır. Çin'in güneydoğusundaki Fujian en dar noktasında 80 mil yani 128 kilometre genişliğinde bir boğazla ayrılmış Tayvan'a en yakın eyalettir. Bu da siyasi hedeflerinin gemi adına yansımasıdır. Peki soru şu: Ordumuzun güçlenmesini istemeyen vatan hainlerini dikkate almadan soralım. Bu yarışta biz hangi aşamadayız? Bedrettin Şimşek, Haber Yerküre. Eğer makalemizi beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun, bildirimlere açın. Teşekkürler.